Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Türkoğlu. Bu hurma aşımızı biz Mart-Nisan ayları içerisinde yapmıştık. Topraklı çift kalem hurma aşısı yapmıştık diye tahmin ediyorum. Şimdi bunun toprağını alacağız. Tabii daha önce alınması gerekiyordu ama biz yetişip alamadık. Şimdi bunun hem toprağını alacağız hem de dibine bunu da herek bağlayacağız. Kışın karda aşırı yükten kırılmasın diye. Hurma biraz gevrek oluyor dalı. Çok çabuk kırılıyor. O yüzden bağlamak da fayda var. Bir görelim bakalım nasıl bir kaynaşma olmuş. Evet. Gayet kalın. Tamamen sanıyorum yarayı kapatmış. Şunu şu aradan geçirmişizdir diye tahmin ediyorum. Evet. Bu aradan geçmiş ama geç aldığımız için jelatinin üzerine doğru yürümüş. Evet, tamamen iki taraftan da kapatmış. Şimdi üzerine silikon bant çekmiştik. Onu alalım. Tamam. Görüldüğü gibi iki kalem takmanın avantajı. Bir senede bu kalınlıktaki bir anacı tamamen kapatıyor. İleride bunu, yani Mart ayında, bir dahaki Mart'ta buradan keserim, bir tanesini düşürürüm. Tek olarak sürgün verir ve burayı da yarayı tamamen kapatmış olur. Bazı yerlerini şimdiden keselim. Kar ağırlık vermesin.
Tamam. on dört Nisan'da yabani hurmaya, yani kuş hurmasına Trabzon hurması aşılayacağız. Anacımız bu. Arkadaşlar bu yabani hurmaya sadece Trabzon hurması aşılanır. Yani başka ağaçlara aşılanmaz. Bunu da belirteyim. Videonun sonunda da bunun yabanisi nasıl olur diye, nasıl meyve verir diye bir fotoğrafını en son videonun sonuna koyarım. Bu ağaç diye gösteririm. Şu anda e, tarih gereği ağaçlar uyanmış durumda. Yani şu anda direkt bir hurmadan aş alıp yapmayı denesek büyük ihtimal tutmaz yani. Tutsa bile düşük ihtimal. Çünkü ağaçlar uyandı. Biz ama önceden temin ettiğimiz hurma kalemlerini önceden almıştım. Şubat ayında. Bunları strece sardım. Buzdolabının sebzelik gözüne koydum. Bu şekilde Mayıs ayına kadar ben bu kalemlerle kurumadığı sürece aş, aşlarımı yapabilirim. Yani tarihe yayabiliyorum. Şimdi açalım. Şöyle. Evet, kalemlerimizi hazırladık. İki adet kalemimiz var elimizde. Şimdi anacımızda düzgün bir yer bulacağız. Yani düzgün olmasının çok önemi var. Eğri olursa yardığımızda kalem düz olduğu zaman birbirine uyumsuzluk olur veya eğri anaçlarda iki tarafın birbirine uyumsuz oluyor. Ayrılma ihtimali oluyor. Bu da çok sıkıntı aşı için. Şimdi en düzgün yeri burası. Buradan keselim. Tamam. Evet, şimdi testere yaraların olduğu yerleri perdahlıyoruz. Pürüzsüz olması gerekiyor buraların. Anacın oturacağı yeri belirliyoruz. Burayla karşı taraf olsun. Buradan yarıyoruz. Yavaş yavaş.
Tamam. Şimdi kalemleri yerleştireceğiz. Kalemlerimizi bu şekilde açtık. İki adet. Düz ve pürüzsüz olması önemli. Şimdi bir tarafı aralıyoruz. Kalemin yerine yerleştirelim. Şu iki sarı çizgiler önemli. Buradaki sarı çizgilerin birbirine denk gelmesi lazım. Yoksa aşı tutmaz. Tamam. Şimdi diğerini yapalım. Çıkaralım. Tamam. Bu da oturdu. Yandan da sıfıra sıfır. Şimdi bunları saracağım. Zaten bu sıkı sıkıya. Ama yine de silikonla bir tur saralım. Çünkü topraklama yapınca açılma olabilir. Hurmada topraklı aşı çok başarılı oluyor. Ben çift kalem takarım genelde. Sonradan tutunca bir tanesini teke düşürürüm. Yarayı daha hızlı kapatır bu şekilde. Atlayarak sardım. Önemli değil. Çünkü streçli. Tekrardan bir tur daha saracağım. Bunun amacı bu esnek ve sağlam bir şey. Burayı kapatıyor. Şimdi streçle saracağım.
Tamamdır. Şimdi bunu toprakla dolduracağım. İşlem bitecek inşallah. Evet, şimdi bir tane plastik ürünümüzle bildiğin kefir şişesi atık. Bunları değerlendiriyorum ben aşılarımda. Uç tarafını kestim, bir de üst tarafını kestim. Hemen hemen sıfıra sıfır bu şekilde üstünü toprakla dolduracağım şimdi. Evet, şişemizi taktık. Alt tarafını bantladık bu şekilde. Bir tane daha sopa taktık. Buna kuş konmaz deniyor. Yani kuş direkt bura, buralara gelip bozmasın diye. Hem de bunun sayesinde burada yağmur suyu birikirse alttan tahliye oluyor. Boşluk yapmış oluyor. Şimdi toprak diyeceğiz burayı. Ama şimdi bunu topraklarken çok sıkıştırmıyoruz içeriye. Ki içerideki şu gözler, diğer gözler de çıkıyor. Toprak altından sürmeye devam ediyor. Çok ufaktan dokunabiliriz. Tamam. Dediğim gibi hurma sadece yabanisine aşılanıyor. Başka meyveler aşılanmıyor. Onu da videonun sonunda göstereceğim hangi anacı neymiş diye fotoğraf olarak. Bu arada kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hem beni desteklemiş olursunuz, hem de diğer videolarımdan haberiniz olur. En son bakırlı aşı macunuyla tepelere kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.